Gelme bebek.
Zeynep anne oldu, bizi bu çadırın içine kapattı. Zeynep, sen anne misin? Sen benim annem misin? Ben mama istiyorum. Bana mama tat. Bu kim? Bu ne? Bu bebek mi?
Bu bebek.
Ha.
Aa, bebeği döveceğim.
Sen anne misin?
Döveceğim.
Teşekkürler mama.
Dövüyorum bebeği. Aa!
Mama mama.
Ben bu bebeği döveyim mi?
Aa.
Bu bebeği döveyim mi?
Hayır.
Dövdüm.
Hı?
Bebek kayıyor.
Ağlarım ben şimdi.
İşte bebek kayıyor.
Ağlarım ben yoksa.
Dur, dur, dur bebek. Dişi çürüdü.
Dişim çürüdü, evet benim.
Dur bak, dur bak sen.
Aa, bak dişime. Aa. Beni tedavi et anne.
Dur, doktor şeysi getireceğim.
Ne getireceğim?
Doktor eşyası getireceğim.
Doktor eşyaları boş ver. Elinle yap. Şimdi onları bulamazsın anne. Doktor eşyaları kim bilir nereye kaldırdılar.
Bu kaldırdı. Anne, anne kaldırdı.
Annemiz mi kaldırdı? Sen bizim annemiz misin?
Bebek annesi.